Bitlis'in Tatvan ilçesinde bulunan Nemrut Krater Gölü ziyaretçilerine iki mevsimi bir arada yaşatıyor. Avrupalı Seçkin Destinasyonlar Projesi çerçevesinde Mükemmeliyet Ödülü alan iki bin dokuz yüz kırk sekiz rakımdaki Nemrut Krater Gölü her mevsim ayrı bir güzelliğe bürünüyor. Her yıl binlerce yerli ve yabancı turistin akın ettiği doğa harikası Nemrut Krater Gölü ziyaretçilere iki mevsimi bir arada yaşatıyor. Krater Gölü'nün doğusunda kış mevsimi yüzünü gösterirken batısında ise bahar yaşanıyor. Gölün yüksek kesimleri son günlerde etkili olan karla beyaza bürünürken batısının ise güneşle aydınlanması ziyaretçilere görsel şölen sunuyor.
Kendimize bir e, eğlence yapalım diye buraya çıktık. Fakat e, maalesef ki burada fırtına ve e, çok rüzgarlı bir havayla karşılaştık. E, yani gezerken aslında aracımız aşağı inmedi zaten. E, zirvede kaldık. E, fakat zirveden böyle e, kalderayı izlerken bir tarafının güneşli olduğunu, bir tarafının ise e, karlı bir e, görüntü olduğunu gördük. Yani iki mevsim bir arada yaşadık. Aslında bizim için de çok güzel oldu. Yani fırtınayla birlikte e, önceden yağan karların e, toz bulutu üzerimize doğru gelirken e, bir tarafta da e, gelen böyle bulutların arasından çıkan güneş içimizi ısıttı. E, gerçekten güzel görüntüler oluşturdu.
İki mevsimin etkileyici güzelliğini bir arada görmek isteyenler Nemrut Krater Gölü'nün güzel manzarasının keyfini sürüyor.